Merhaba teknodiot izleyenleri, ben Buğra. Bu videomuzun konuğu Rampage Juke oyuncu faresi. O zaman haydi geçelim videoya. Evet, Rampage Juke modeline hep birlikte yakından bakacağız. Öncelikle kutu tasarımına baktığımız zaman Rampage logomuz yine aynı şekilde üst tarafta bizleri karşılıyor. RGB backlight ikonumuz bizleri karşılıyor. Burada backlight olayı aslında RGB modlarını atanmış şekilde mouse içerisine geldiğini belirttiğini söyleyebiliriz. Juke modelimiz aynı şekilde orta kısımda bizleri karşılıyor. Kutunun arka tarafına baktığımız zaman belli başlı teknik özelliklere yer verilmiş. Mıknatıslı olduğunu belirtebiliriz şu şekilde. Fiziksel mağazalarda satın almak isteyenler için şu şekilde bir kısım olması da güzel. Kutuyu açmadan direkt olarak tasarımın detaylarına bakabiliyorsunuz bu şekilde. Şimdi kutuyu hızlıca bir açalım. Ek olarak hiçbir zaman okumadığımız bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Evet, mouse'u da çıkartmış olduk. Juke modeli yeni bir model olduğunu belirtebiliriz zaten. Daha fırından yeni çıkmış bir oyuncu faresi. Ne büyük ne küçük, orta dereceli, orta boyutlu bir oyuncu faresi olduğunu görüyoruz. Ek olarak Rampage logosu yine RGB backlight aydınlatmalara sahip 1,5 metrelik örgü yapılı bir kablo karşılıyor. Örgü yapılı olması güzel. Ben seviyorum. Uzun vadede sizleri zorluk çıkartmıyor ve zor yıpranan kablo türü. Dikkat çeken durumlardan bir tanesi şu anda zaten fark ediyorsunuz. Parmak izi gerçekten bırakan bir oyuncu faresi. Şu şekilde uzun kullanımlarda tuttuğunuz zaman hafif nemlenmelerde parmak izleri oldukça fazla olabiliyor. İki yapılı olduğunu da belirtelim. Üstteki biraz daha mat yapılı üst yüzey. Yan taraf biraz daha parlak plastik tasarımlara sahip. Sağ ve sol eli kullanan oyuncular için her iki eli de destekliyor. Zaten şu şekilde gördüğünüz gibi baş parmağınızı koyma kısımları sol el ve sağ el için de uygun. Ama sağ el kullananlar biraz daha avantajlı çünkü şurada bulunan iki farklı atanabilir tuşları da kullanabiliyor. Sol elini kullanan kullanıcılar için sol tarafta maalesef alternatif tuşlar bulunmuyor. Evet, kabloyu taktık ve RGB aydınlatma oldukça yoğun. Baştan sona doğru RGB aydınlatmanın olduğunu görebiliyoruz. Biraz daha keskin hatlar üst tarafta bizleri karşılıyor. Rampage logosu da aynı şekilde ortaya konumlandırılmış ve RGB aydınlatmaya sahip. Scroll kısmında da bizleri karşılıyor. Şurada hafif saydam kısımlarda RGB aydınlatmalarda bulunuyor. Mat ve parlak plastik dedik ama baş parmağımızı koyduğumuz kısım kaymaz kısım bulunuyor. Bu kaymaz kısımda uzun vadede hem terletmeyi önlüyor parmaklarınızı hem de kaymasını önleyen bir yapıda olduğunu belirtebilirim. Yani üst yüzey veya şuradaki parlak kısımlardakini devamı yok. Burada biraz daha farklı bir malzeme yapısı olduğunu da belirtelim ki uzun kullanımlarda sorunsuz kullanım sunmuş oluyor. Rampage Juke modeli 110 gram ağırlığa sahip. Hemen mouse'un altında bulunan sensörümüz ise Instant sensör olduğunu belirtebiliriz. Rampage'in bu seviyedeki oyuncu farelerinde çokça gördüğümüz Instant sensör olduğunda bu mouse'da da aynı şekilde kullanıldığını da belirtebiliriz. Ek olarak sağ ve sol switchlerimiz ise Huano switch. Bu da aynı şekilde çokça kullanılan bir switch olduğunu da belirtebiliriz Huano switchlerin. Instant sensörümüz bizlere maksimum 7200 DPI'lik bir çözünürlük sunarken 125 Hz'likte bir frekans hızı sunuyor. 125 Hz biraz düşük kalabilir ama bu fiyat segmentinde Juke modelinde gerçekten güzel bir performans sunduğunu belirtebiliriz. Ek olarak Huano switchler de 5 milyon tıklanma ömrü kullanıcısına sunuyor. Üzerinde 7 adet atanabilir tuş bulunuyor. Sol kısımda bulunan 2 adet sağ sol klik, scroll, DPI tuşu ve aydınlatma tuşumuz olmak üzere toplam 7 adet atanabilir tuş bulunuyor. Ayarları da aynı şekilde yazılım üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz ama yazılım üzerinde maalesef RGB aydınlatma ayarı bulunmuyor. RGB aydınlatmaları mouse üzerinde bulunan DPI tuşunun hemen altında yer alan aydınlatma tuşunu kullanarak modlar arasında geçişler sağlayabiliyorsunuz şu şekilde gördüğünüz gibi. Yazılım üzerinde mouse'un dahili hafızasını kullanarak 4 farklı profilde oluşturabildiğinizi belirtebilirim. Son olarak yazılım linkinde açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi gelin bu Huano switchler nasıl bir ses çıkartıyor? Hep birlikte yakından bakalım. Ortalama bir haftadır ben bu mouse'u test ettim ve bu süre zarfında mouse'un üst yüzeyi biraz terlettiğini, nemlendirdiğini söyleyebilirim. Uzun vadede olduğunu da belirtebilirim. Ortalama 3-4 saatlik aralıksız bilgisayarda oturanlar için hafif nemlendirme yaptığını söyleyebilirim. Benim en çok hoşuma giden detaylardan bir tanesi elbette ergonomik yapılı olması. Mouse biraz orta boyutlu mouse olduğu için hem küçük elli olanlar hem de büyük eli olanlar için iki tarafında memnun kalacağı bir yapıda. Ergonomik yapısı şuradaki tepecik hafif yüksek kısım elinizin avucuna tam oturduğundan dolayı herhangi bir problem yaşamadan çok güzel bir kullanım imkanı tanıyor size ve ben bu mouse'u kullanırken de en çok hoşuma giden ergonomik yapı olduğunu söyleyebilirim. 110 gram olması da güzel. Ben her videoda da belirtiyorum aslında ama 100 gramın üstündeki mouse'ları ben çok seviyorum. Çünkü hem mouse'u elimde hissetmem gerekiyor ağırlık konusunda hem de çok hafif mouse'ları çok sevmediğimi belirtmiştim önceden de. Bu mouse'un ağırlık olarak da ideal bir ağırlıkta olduğunu belirtebilirim. RGB aydınlatmalarda çok işim olmadı açıkçası. RGB aydınlatmaları da istediğinize göre birçok backlight moduyla geçişleri DPI tuşunun hemen altında aydınlatma tuşunu kullanarak bu şekilde modlar arasında geçişler yaptım. DPI ayarlamalarını ise yazılım üzerinden belli aşamalarda belli kademeleri getirdim ve sonrasında DPI tuşunu kullanarak da birçok ayarı buradan gerçekleştirdim. Son olarak oyun konusundan da biraz bahsedeyim. Oyun olarak CSGO oynadım ve bu CSGO sürecinde beni memnun ettiğini söyleyebilirim. İlk mouse'u kullanmaya başladığım zaman biraz alışamadım ama bir süre sonra gerçekten güzel bir performans sunduğunu belirtebilirim. Alternatif tuşlar da gerçekten işe yarıyor. Oyunlarda farklı modlara atayarak birçok işinizi gerçekleştirebiliyorsunuz oyun içerisinde. Ergonomik olarak sizi oyunlarda da memnun edeceğini söyleyebilirim. Fiyat bandındaki bir mouse'a göre gerçekten güzel bir performans sunduğunu altını çizmekte fayda var. Evet, Rampage Juke modeli bu şekildeydi. Evet, bu videomuzun konuğu Rampage Juke oyuncu faresiydi. Bütün detaylarıyla inceleme fırsatımız oldu bu video ile birlikte ve açıklama kısmında ürünle ilgili bütün detaylara ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.